Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Şener, zemini sağlam yerler dururken zemini yumuşak yerlere bina yapmanın hata olduğunu belirtti. Niğde'de iki katlı binaların yapılması gereken yerlere on altı kat ruhsatı vermenin iyi bir durum olmadığını aktaran Profesör Doktor Mehmet Şener, Niğde ve ilçelerindeki imar planlarının tekrar gözden geçirilmesi hususunda uyarılarda bulundu. Sayın Hocam, e, Niğde'de yüksek katlı e, binaların riskleri nelerdir?
Niğde'de depremsellik konuşacaksak eğer iki önemli tarih var. Bir tanesi on Ocak bin dokuz yüz kırk. Ne olmuş on Ocak bin dokuz yüz kırkta? Kemerhisar'da bir deprem oluyor. Büyüklüğü beş. Ve elli sekiz yurttaşımız hayatını kaybediyor. İkinci tarih ne? yirmi iki Eylül iki bin yirmi. Obruk depremi, hep beraber yaşadığımız deprem. Onun da aletsel büyüklüğü beş nokta bir. Onda e, şükürler olsun ki herhangi bir hayat kaybımız yok. Üçüncü tarih ne? Bu altı yedi Şubat Kahramanmaraş depremi. Ki bu deprem daha önceki yaşadığımız depremlerden daha şiddetli yaşandı Niğde'de. Niğde'nin değişik mahallelerinde sadece Niğde şehir merkezi olarak değil, ilçelerinin de zeminlerini kontrol ettiğimizde bir takım farklılıklar görüyoruz. Burada şimdi deprem öncesi alınması gereken tedbirler var. Deprem esnasında almamız gereken önlemler var. Deprem sonrası için de planlamamız gereken olaylar var. Aktif fayların olduğu bir bölgede yaşıyorsak biz depreme alışkın olarak yaşamamız lazım. Buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Yüksek katlı binalara gelince aslında e, inşaat mühendisliği bölümünde hocalarla da detaylı olarak görüştüğümüzde yüksek katlı binaların küçük katlı binalardan daha sağlam planlandığını, onların statik hesaplamalarının daha e, detaylı yapıldığını biliyoruz. Çünkü küçük katlı binalar e, rigid binalar olarak adlandırıyorlar. Onlar depreme karşı blok olarak hareket ettiği için e, biraz daha dayanıklı gözükmekle beraber yüksek katlı binaların bir elastik özelliği var. Yani sallana, sallanabilme özelliği var. Dolayısıyla yüksek katlı binalar tehlikelidir, ötekiler daha az tehlikelidir gibi bir şeyimiz yok. Önemli olan burada zemin parametreleri, zeminlerin sağlam olması ve buna göre statik hesaplarının hesaplanması gerekiyor. Ancak şimdi Niğde'ye baktığımızda, ilçelerine baktığımızda zeminlerin çok sağlam olan yerler dururken, atalarımızın yaptığı binalar gözümüzün önünde dururken, atalarımızın izinden ayrılmak bana biraz abes geliyor. Neden geliyor? Niğde Kalesi'ne bakalım. Niğde Kalesi'nin yanındaki Alaaddin Camii'ne bakalım. Sungur Bey Camii'ne bakalım. Hepsi kaya zeminde yüksek yerlerde dururken ve atalarımız Niğde'de ovalara tek katlı veya iki katlı bağ evleri yaparken biz yine yeşillendi Niğde bağlarını binalarla doldurmak hatasında bulunduk. İki katlı binaların yapılması gereken yerlere on altı kat ruhsat vermek bana göre iyi bir şey değil. Onun için bundan sonra yapılması gereken şey Niğde ve ilçelerindeki İmar planlarının tekrar gözden geçirilmesi, özellikle bu altı yedi Şubat depremlerinde şiddetine göre hissedilen mahallelerde, ilçelerde bu planlamaların tekrar yapılması, özellikle yüksek kat müsaadesi almış, daha önceden ruhsatlandırılmış e, bina ruhsatlarının tekrar gözden geçirilip yeniden karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Niğde'de aslında biraz önce belirttiğimiz gibi elimizdeki rakamlar beş ve beş nokta bir aletsel büyüklük depremler. Bunlar da Niğde'de böyle çok büyük hasarlara yol açabilecek, çok büyük can kayıplarına yol açabilecek depremlere yol açmayacağını düşünüyorum.